Esselamun Aleyküm sayın takipçilerim. Hayırlı bayramlar diliyorum hepinize. Şimdi sayın takipçilerim, önce bu işkembemizin üzerindeki, karnın üzerindeki zarı alıyorum. Çünkü gerçekten bu çok değerli bir yağ. Bunu ziyan etmiyorum. Önce alıyorum kirlenmesin diye. Bu şekilde tertemiz kalsın. Böyle. Şöyle burada da var. Şunu da alayım. Bu işkembenin üzerindeki zar.
Çıtır çıtır.
Bu şekilde alıyorum bunları.
Cappuccino.
Sayın takipçilerim, burada bu bağırsak, burası çıkmaz sokak. Bağırsak şurada. Bu burada devam ediyor. Bu buraya geliyor. Bu da böyle. Bu kapalı şurası. Sonu burası. Ama bu tıkandığı zaman bu apantis oluyor ve şişiyor, patlayabiliyor bazen. O yüzden apantis ameliyatı yapılıyor. Bunu da sizlerle paylaşmış olayım. Bir de şurada bir şey daha sizlere paylaşayım. Şöyle yavaş yavaş ayırayım bunları. Şimdi sayın takipçilerim, bu ne oluyor biliyor musunuz? Bu
Kırkat.
hayır. Bu pankreas dediğimiz pankreas. Pankreas dediğimiz bu arkadaşlar. İnsanda da bundan var. Pankreas bazen Allah korusun, Allah muhafaza, pankreas kanseri oluyor insanlar.
Emin miyiz bunun pankreas olduğunu?
Allah, evet. Evet, pankreas bu. Ve bu çok önemli arkadaşlar. Bu şeker hastalığı, bu bütün insan vücuduna çok faydası var. Bu çalışmayınca şeker hastalığı, tansiyon, her şey çıkabiliyor bu. Evet. Bu çok önemli. Şimdi bunu ayırıyorum böyle. Bu şekilde. Bunları ama yenilecek şeyler bunlar. Dediğim gibi ben yenmeyecek ince bağırsakları ayırdım. Onlar kesinlikle yenmez. Zaten diyebiliyorum. Sadece bunlar yeniliyor. Ve bunların mumbarı siz de biliyorsunuz. Bilenler bilir tabii ki. Bu inanılmaz bir lezzeti var bunların. Dolmasını yaptığımız zaman. Onu inşallah aşama aşama sizlerle paylaşacağım. Şimdi sayın takipçiler, bunları da ziyan etmiyoruz. Bunlar bağırsakların üzerindeki yağları aldım. Bunlar mumbar dolması yaptığımız zaman bunları da doğrayıp içine koyacağım. Ve çok lezzet veriyor gerçekten. Ya bilmeyen bilmez tabii ki ama bilen bilir mutlaka. Böyle.
Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi içinden aldığımız yağlar bunlar. Şimdi bunları bir kenara ayırıyorum.
Geldim.
Dur şunu şöyle. Gel. Şunu şuradan keseyim ya. İnşallah çözülmez.
Çözülür ya, oldu çözülür mü?
Bak. İp. Neyse hadi. Şimdi sayın takipçiler ben bunu şuradan kesiyorum. Tut oğlum. Şunu bu şekilde kesiyorum. Ama oğlum hiç hoşlanmayacak. <laughs> Hiç hoşlanmayacak tabii ki. Ama bunu bu şekilde boşaltmaya çalışacağız. Kaldıralım onu. Ya Allah. Ya Allah şuraya çukur açtık böyle. Bunun pisliğini buraya kirletmeden. Şunu alalım mı şu boruyu yukarıya oğlum? Şunu. He? Bak ayağıma döküldü. Sen tamam bırak, ben de yaparım, sen bırak. Sen yeter ki tut. Bunu boşaltmak çok dikkat ister. Kirletmemek için. Bu şekilde. Şimdi ne yapıyoruz? Şöyle şunu tutalım oğlum. Şimdi sayın takipçiler bunu buradan kesiyorum. Bu şekilde. Evet, kestik. Ve şöyle. Şöyle alalım aşağıya. Şöyle. Sen öbür tarafa gidebilirsin anne. Şimdi bunun kestiğimiz ağız kısmını önce biraz böyle kabasını alıyorum. Şunu şöyle yukarıdan tutuyoruz. Şöyle suyu dolduralım buraya. Hadi.
Yusuf.
Ha.
Tamam mı?
Hayır.
Daha doldurun.
O aşağıdan akacak. Dur desin. Hadi. Bunu bu şekilde. Bunu komple bir daha dolduralım. Doldururken benimle tutarsan çok seviniriz. Buradan değil. Hani bir yerden, bir yerden.
Vermesi.
Dolsun, dolsun.
Tamam mı?
Dolsun, dolsun.
Niye oldu?
<laughs> Öbür tarafa çevirelim borusunu. Heh.
Heh. Yok yok, böyle böyle oğlum. Bu şekilde. Bu arkadaşlar bunun tek çaresi bu. Yani bunu temizlemesi ve boşaltması gerçekten kolay değil. Ama bunu gerçekten temiz ve taze bir şekilde yemek isteyen bunu bu şekilde yapmamız gerekiyor ve Allah-u Teala bunu helal kılmış. Neden ziyan edelim? Bunun da mutlaka bir faydası vardır.
Tutayım.
Tut şunu.
Tuttum.
Aç arası. Şimdi bu işkembemizi karnı, kurbanın karnını yıkadık.
Şimdi
İçini. Şimdi bu ne oluyor? Bu şırdanı oluyor. Şöyle tutalım. Şöyle. Burası şırdan. Burası da 40 kat dediğimiz. Şöyle kesiyorum. 40 kat şurası bak. Heh. 40 kat dediğimiz bu. Onu oraya çevireceğim şimdi zaten. Şunu sayın takipçiler, bunu açıyorum böyle.
Şırdan. Şırdanı büyükmüş anne.
Şöyle getir. Getir. Ha, büyük. Şimdi bu bakın. Tertemiz oldu gerçekten maşallah. Tertemiz. Kurbanımız gerçekten temiz çıktı şeyi. Bazıları siyah çıkıyor. Benim hoşuma gitmiyor. Onu da çevirdik. Şırdan dediğimiz bu. Şimdi ne yapıyoruz? Bu. Oğlum tutar mısın? Oğlum. Şimdi şuradan tutar mısın? Bu şimdi. Buna ne diyorlar? Padişahın oğlunun beresi.
Şapkası.
Beresi. Bunun hikayesi var. Bu şekilde bu bere. Bakın tam bir bere gerçekten. Padişahın oğlunun beresi. <laughs> Evet. Şimdi sıra neye geldi?
Bunu bırakıyorum buraya.
Heh, kalan karnı bu şekilde çevirdim. Gördüğünüz gibi tertemiz. Tabii ki daha da işlemlerden geçecek. Şimdi bağırsakları temizleyeceğiz. Bunları. Suyu alalım oğlum. Azıcık o suyu kısalım. Çünkü çok tazikli diye çok şey yapıyor bizi. Şunu burada koparıyorum böyle. Şöyle. Şuradan da koparayım. Çünkü yıkaması kolay olması için. Bu şekilde koparıyorum. Şöyle bırakıyorum. Karnının içindeki zibilini buraya boşaltıyorum. Bunu tabii ki gömeceğiz biz şimdi bunları hepsini ve bahçeye yukarıya alalım. Ha, bu şekilde. Bu bahçeye de gübre oluyor. Kesinlikle gübre. Tabii ki temiz olması için, hijyen olması için bunları hepsini burayı şimdi yıkayacağız, tertemiz edeceğiz. Etrafa koku olmaması için. Olması gereken de bu zaten.
Bunu yıkadık böyle bu parçayı. Tamam. Apantis dediğimiz bu işte. Bunlar. Şunu atıyoruz. Apantis gerçekten burası çıkmaz sokak olduğu için bu apantis dedikleri bu ne oluyor? Burası tıkanıyor ve patlama meydana geliyor ve insanlar ölebiliyor hatta bundan. Allah muhafaza. Onun için erken, eğer bu rahatsızlık varsa erken tedavi olmak gerekiyor. Ne gerekiyorsa. Bunu da tertemiz ettik. Kalkan sayın takipçilerim, daha ince bağırsaklara geçtik. Şöyle. Bunlar benim oğlum. Bunlar Nesfik diyor bunlara. Şimdi siz de göreceksiniz. Hani tabii ki şakasına ama küçüklüğünden beri bu <laughs> Nesquik'e benziyor diye ismini koymuş. Şöyle. Bu şekilde. Böyle içine bu şekilde boşalttığımız zaman tertemiz, dışı asla içine bulaşmıyor. Sayın takipçilerim, bu şekilde tertemiz. Şöyle koyalım su oğlum. Tekrar su dolduruyoruz bir kez daha. Tabii ki şimdi burada biz kabasını alıyoruz. Ondan sonra daha tabii ki kaç işlemden geçecek bu. Bu böyle. Bu kadar. Şimdi pankreasa geçelim. Şimdi sayın takipçilerim, bu pankreas dediğim gibi bu şekilde pankreas oluyor. Açıyoruz. Açıyoruz böyle. Tekrar açıyoruz. Açıyoruz. Gerçekten bunu yapmak kolay değil ama lezzetli diye, seviyoruz diye katlanıyoruz. Ve ziyan olmaması için, hani israf olmaması için böyle. Çünkü Allah-u Teala israfı sevmez. Allah-u Teala diyor ki yiyiniz, içiniz, israf yapmayınız. Şöyle dolu.
Tabii ki bizden önce komşularımız kesti. Ama herkes ne yaptı? Herkes dağıttığını, döktüğünü temizledi. Şöyle olun, dök. Şimdi bunu tekrar su dolduruyorum. İyice pisliğinden arınması için. Tertemiz böyle. Gel. Hadi koyalım onu. Tekrar bunun içine su dolduruyorum. Bulamadım bir türlü ucunu. Ha, buldum. Bunu içine su koyduğumuz zaman ne oluyor? İçindeki bütün şeyini söküyor böyle. Kayıp gidiyor. Tabii ki. <laughs> Suyu çok bol koyduk. İtinayla yıkadık. Şimdi sayın takipçilerim, gerçekten bu 40 kat çok zor. Bunun hikayesi var. 7 tane titiz kadın bunu temizleyememişler. 7 titiz kadın. Düşünün. Bir tane titiz kadın nasıl temizlesin? <laughs> Şimdi bu tertemiz gerçekten. İçi de dışı da tertemiz. Asla kirletmedim böyle. Önemli olan o zaten. Şimdi sayın takipçilerim, bunu da tekrar suydan geçiriyorum. Çünkü eve pisliğiyle hani hiç istemiyorum, tertemiz gitsin. Gerçekten temizlendi de zaten. Ve işkembemiz maşallah gerçekten bembeyaz zaten. Bunu temizlerken sizlerle paylaşacağım sanki zaten. Şu şekilde temizledik.
Ama su akarken biraz sesli konuş.
Bir de şey şırdanı da. Şimdi padişahın oğlunun beresini de yıkayalım. Beremiz bu şekilde. Bere böyle. Şimdi bir de şırdan kaldı. Şırdanımızı da yıkıyoruz. Tamam. Çok şükür.
Kapatayım mı suyu?
Hadi kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.